Evet Türker abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Tamam, geliyorum abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bol şans.
Evet, bugün gene kazı kazandan paralara devam arkadaşlar.
Evet, 100 lira abi.
Sizler de hoş geldiniz yine kanalımıza. Ali Bey, elmas 7 yapıyoruz.
100 lira alalım abi.
Değil mi? Bugün Türker abi, Ali Bey ve ben 3 kişi ortak olduk arkadaşlar.
Vereyim.
6 tane elmas 7'miz var. Bu kartlar da bizi izleyen herkesin şanslı olsun bugün.
Buyurun.
Abi buradan başlayacağız. Bu en kazımı. Buraları, tamam mı abi? En son bir görelim.
Bu yok değil mi abi bunda?
Heh.
Tamam.
Evet, maalesef buradan iptal. Hemen ikinci sıraya bir
Buyurun.
Var mı? 9 8 var ya.
bakalım abi.
Hem nerede? 9 18 8 işte.
Maalesef yok. Üçüncü sıramız. Dördüncü sıramız yok.
9 30 60.
Maalesef orada bir şansımız yok.
Diğerlerinde yok. Şunu kazı bakalım karşıyı.
O da mı?
Şunu.
Yok.
Git o tarafa doğru 50 karşıyı kazı.
Ha, orası dursun. Burada bir şansı yakaladık. Bir para tarafı şeye geçelim abi. Bonus tarafına.
Bir kart. Amorti bu.
Buyur abi.
50 mi?
Şöyle bir bakıyoruz.
Aynen 50 lira amorti.
Yok arkadaşlar, burada bir 3-7 yakaladık.
Başka yok mu? Yok.
Şöyle bir bakalım.
Baksana hep 2'ye 3, 5'e 6, 3'e 7, 3'e 4.
Yavaş yavaş bir görelim. Hadi bir 500 desin be.
50 50.
Onu kenara koy.
Alacak verecek.
Bu kendini kurtardı.
Alacak verecek yok abi.
Bir görelim şunu da. Tamam, bunu kenara ayır abi. Kapat. Evet, hemen diğerine geçiyoruz.
Buyurun.
Evet, ilk sıradan başladı Ali Bey. Şöyle bir görelim. Maalesef ilk sıra boş.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Eyvallah abi.
İkinci sıramızı geçtik. Boş.
Buyurun.
Üçüncü sıramız boş. Dördümüz boş. Ah, orada bir şansımız var mı dedim ama yok. Hadi burada bir şans var mı? Yok maalesef. Şöyle bir görelim. Evet. Geçiyoruz diğerine. Orada bir şans yine yok. Zaten rakam tarafına kaçırıyorsun elini. Evet. Şansı dağıtıyorsun. Hadi bir para destesi. Ah be ya. Evet. Maalesef boş.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Bir tane amorti var.
Hadi be.
Evet.
<laughs>
Şöyle bir devam. İlk sıramızı gördük. Maalesef boş. Orada bir şans var. Orası kalsın öyle. Evet. Bir şanslı burada yakaladık. Aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş inelim abi.
Ha.
Orada bir şansımız yok. Şöyle bir bakalım. En alta da bakıyoruz. Evet, bonuslara bir geçelim bakalım. Evet, ilk bonusumuz boş. İkinci bonusumuz boş. Evet. Aman abim.
Serbest bırakma kaçar.
Şöyle bir elim vurdu. Bir bakıyoruz.
Bağla bağla oraya.
Hadi bir 500 gelsin dedim ya.
Kaçarsa yakalarız.
O da amorti. Onu da hemen kenara koyuyoruz. Bir üfle abi burayı ya. Hep toz oldu. Evet. Şöyle gel ortaya ya. Heh. Evet, diğer kartımıza geçiyoruz bakalım arkadaşlar. Heyecan vere vere ilerleyelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
Ha, bunu da yakaladık seni.
Evet. Burada da bir şans yakaladık. Aşağı doğru iniyoruz. Biraz daha yavaş yavaş. Evet, burada da yok.
Kendini kurtar.
Biraz daha.
Evet.
Evet, burada yok. Bonuslara geçelim bakalım. İlk bonusumuz boş. İkinci bonusumuz boş arkadaşlar. Evet, buradaki ikramiyemize, evet, bu da 50.
Allah Allah.
Bu da kendini kurtardı sadece. Tamam, bunu da bir ayıralım. Kaldı son iki kartımız. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, herkes kazıyor. Evet, ilk sıramız boş. İkinciye geçiyoruz. Maalesef boş.
Eyvallah abim, görüşürüz.
Üçüncü sıramız boş. Şöyle bir öyle kazdıkça elini al abi, görelim. Maalesef dördüncü sıramız boş. Beşinci sıramız boş. Hadi be. Evet, bir para destelerine doğru. Evet, 200 lira para destesinden bulduk.
Oo.
Çok güzel.
Oo, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet, onu da bir görelim şöyle.
Heyecanlandılar ya.
Evet. Zarar olmasın. En azından şöyle bir dur.
Bir sürü zararları var yine heyecanlandılar.
Ellere kârdayız şimdi.
Zarar ol. Şu an zarar yok.
Hadi bakalım.
He.
Ha, ellere kârdayız.
Evet, devam ediyoruz.
Abi birader.
Hemen bir temizle abim orayı.
Burada da 500 bulacağım bak şimdi bak eyvah.
Şöyle bir görelim abi. Yavaş yavaş. Evet, ilk sıramız boş. İkinci sıramız boş.
Kurtaramadım abi Bursa'dan.
Üçüncü sıramız boş.
Yok, kurtaramam.
Dördümüz boş.
Kurtlar var, onlar versem olur değil mi?
Fark etmez abi.
Evet.
Para olsun da.
Şöyle bir bakalım. Burası da boş arkadaşlar.
Alırsan kurtulamıyorum.
Evet, geçtik bonus tarafına.
Onu da 500'den bulacağım bak 500 ha çıkmadı ya tavşan.
Evet.
Maalesef tavşan çıktı sana 500 yerine.
Ha.
Hadi bir 100 liraya bari bulalım oradan dedim ama. Evet, bunu da bulamadık. Şimdi orada ne var? 300 lira kasaya borcumuz vardı.
350 lira var burada.
He?
350 var.
200, 3'ü de amort, 350 değil mi? 50 lira fazlalığımız mı var?
Ha.
Türker abi bir tane daha elmas 7 çek bakalım. Kar zarar olmasın.
400 değil mi orası?
Neresi?
Orası.
Abi kaç kart var orada? 350 ya.
Ya 4 tane ha.
Ha, ha.
350, 350.
Ben 5 tane gördüm ben orada.
Yok. O ödülleri ver Türker abi. Bunu çöpe at. Boşu çöpe at abi. Evet, şöyle bir tane daha bir çekelim bakalım. En azından kar zarar yok arkadaşlar.
Bana mı verirsen onu birader?
Evet, bu karttan da şansımıza ne çıkarsa.
Ha bak. Baksın da.
Ha bırak.
50, 100,
Bak o da bizim şeyi
Ha.
150,
alıyor. <laughs>
Alsın, sorun yok.
350.
Bu muydu?
Ha o da o da.
İstediğini alıverir, istediğini, evet.
Bu muydu yani?
Hadi gel kazı bakalım. Şöyle seni de çekeyim kazı.
Ya çekme ben Ay ay ay.
Hadi hadi.
O ha.
Para çıkacak diye mi?
Yok.
Önce şeyden başlıyorum ha bonustan.
Hadi bir bonusla mı var?
Reklamlardan uzak.
Ha, burada buldu 500'ü.
Oh maşallah maşallah.
<laughs> Evet, en üstten başla yavaş yavaş bir görelim.
Hazine buldum hazine.
İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Orada bir şans var gibi mi? Yok. Geliyoruz.
Şimdi de boş.
Üçüncü sıramız boş. Hadi. Boş.
Hadi be ya. Oo, maalesef bu boş.
Bak buldu ya.
Evet. Ne kar ne zarar. 50 lira mı çıktı mı? O devamı değildi herhalde ya.
500 Çıkmadı, çıkmadı.
Devamı değil ama o aldığın değil mi?
Devamı devamı. Devamı ya.
Emin misin?
Aldı aldı.
Evet bakalım.
<coughs>
Evet, bir tane daha mı kazıyoruz?
İlker abinin bu da.
Hadi bakalım.
Bunlar da kaldı arkasından.
Dur. Kaç tane var? Say abi, kasamız ne? Şu an kar zararı yok.
Abi 150 200.
200 evet. 3 artı evet. Hadi bakalım.
Önce bunu kazan.
Ha, başlayalım.
Hangisinden koparayım tamam.
Önce ikramiyeden. Hoş geldin.
Şöyle verdim, bol
Ne yapıyorsun Görkem?
Ya sen
şanslar.
Eyvallah. Şöyle bir bakıyoruz. Ha gayret.
Hangisi?
Yavaş yavaş.
Şuna 1000 lira.
Kopar. Tamam.
Şöyle bir bakıyoruz. Bak gene boş. Bak.
Şurada vardır belki ya.
Hadi bakalım. Yat. Yıldız yok abi. Bu kart zarar. Ali Bey bak, Görkem de bizi YouTube'dan izleyen arkadaş. Geçen geldi sen yoktun.
Ha.
Ha. Evet, süper altına gel bakalım.
Çıkarsa şundan devam ederiz, tamam mı?
Tamam. Evet, süper altına geçtik.
Maalesef çıkmamış efendim.
500.
500 mü geliyor?
500. Hadi bugün de bir 500 gelsin. Eyvah eyvah.
Bize de çıkmadı, sana da çıkmadı. <laughs>
Şöyle bir bakıyoruz. Para destemiz boş. Maalesef boş.
Evet.
Evet.
Tamam, önemli değil, önemli değil.
Devamına gelelim.
1500.
Şöyle bir göreyim abi kazıdıkça sen. Ha. Evet.
5000.
5000.
300.
Yavaş yavaş gidelim. Ha? Taramalı gibi değil abi. 300 maalesef yok.
120.
Bonuslara bir bakalım. Yok. Bu kart da boş çıktı abi. Kaçmış o? 78. Devam et bakalım. Görkem ne var ne yok?
İyidir abi.
Oynuyor mu kazı? Çıkıyor mu?
Çıkıyor adam.
Çıkıyor mu?
60.
Kaybettiğimiz de oluyor.
Öyle mi?
Alacağım bir tane de 30 mu vereyim?
Ver bak.
Abone olup like.
Peki.
Bunda 30 çıktı.
Gel yok. Bir türlü gelmiyor.
Dur öyle bir kalsın, ara ver. Şöyle Görkem'i de alalım.
Tahrik ediyor.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, Görkem de bizi izleyen arkadaşlarımızdan biri.
Daha kaliteli içerikler gelebilmesi için.
Sağ olsun buraya yanımıza ikinci sefer oldu geldi.
Tekler beni tahrik ediyor.
Devam ediyoruz.
Ha.
Bak bir para, ah be ya. Çok buluyordun
60 lira 60.
Öyle tahrik ediyor,
60 lira ha.
Ha.
söyleyeyim.
Koy kenara bakalım. Onu da bir göreyim de.
Yani bugün şansım yok. Hep boşları bulmuşum.
Tamam, bunu da kenara al.
Evet, 20 lira daha ver birader.
Şu da boştu değil mi?
Tamam. Bir bakarız ona sonra ama. Tahmin ediyorum boş. Üstünü bir temizle abi bu kartları ya. Heh. Evet, 5000 5000 başladık bak.
5000 geliyor bak. 120.
120 1500 yok.
1500. 20.000.
20.000 yok.
500. 30. Hadi 500.
1000 ah be ya. 500 yakaladık geçen ama daha 1500'ü göremedik maalesef.
Evet, bu da boş. Son olarak
Bu kart. Bir de şu var.
son karta mı geldik?
Hadi 300.
Onluk.
Hah geliyor.
Hadi. Hadi bakalım. Hadi bir 300 geliyor. Ah be ya, bizi şaşırttı bak. Bak bizi şaşırttı.
Ha 500 çıktı ya.
Ya bizi şaşırttı. 120 de yok değil mi?
Allah.
Evet.
Hah burada 120 geldi.
Ha 120 lira. Evet, orayı gördük. Onu da alalım, onu da ayıralım. Ay bir alayım onu ekrana.
Ha durun.
Hayır, 120'yi alayım. 120'yi almadım. Okey, tamam. Diğerine geç bakalım.
Onu oradan şey yaparız artık.
Bu elmas 7. Hadi buna da devam edelim.
Şunu da bonustan başlayalım bakalım.
Tabii ki.
İzleniyor izleniyor.
Evet, şöyle bir bakıyoruz.
Video abi.
Burada bir şey çıkmadı.
İkinciye geldik. Yok. Üçüncüye geldik. Yok. Bak orada bir şans var mı dedim ama maalesef. Devam ediyoruz. Ambulans gene gidiyor. Allah şifa versin. Şöyle bir bakıyoruz. Maalesef.
Yok, başka yok.
Bunda da yok. Evet arkadaşlar, bugün de böyle olmuş olsun. Hoş ve dostça kalın diyelim.
Evet, 30 lira burası.